Çocuk doğada ne kadar çok zaman geçirirse doğayla kurduğu bağ da o kadar artar. Ama önemli bir değişken daha var. Çocuğumuza doğayla ilgili bazı değerleri öğretmemiz gerekiyor. Bunlar neler? En önemli değer doğaya saygı. Çocuğumuzu karşımıza aldık ve doğaya ve diğer insanlara saygılı olmasını söyledik. Sizce bu çocuklar doğaya bu söylemlerle saygılı olmayı öğrenir mi? Öğrenmez. Saygıyı öğretmenin en iyi yolu kendi evimizde çocuğumuza saygı duyuyor muyuz, duymuyor muyuz? Buna bakmamız lazım. Örneğin çocuğumuza empati öğretmek istiyoruz. Kendisiyle empati duyulmayan çocuk başka insanlara da doğaya da empati göstermez. Yapmamız gereken ilk şey şu. Ben evimde çocuğuma saygı gösteriyor muyum? Ben çocuğum ile empati kurabiliyor muyum? Şimdi ben bunu seminerlerde anlattığımda evet diyorlar ama şu soruları soruyorum. Çocuğunuza küsüyor musunuz? Çocuğunuzu karşılaştırıyor musunuz? Çocuğunuza zorla yemek yediriyor musunuz? Çocuğunuza beni çok üzüyorsun diyor musunuz? Çocuğunuzu utandırıyor musunuz? Çocuğunuzu suçluyor musunuz? Ödül veriyor musunuz? E, aşırı övgü var mı? E, aşırı kontrol var mı? Bunlar varsa bunlar ne demek? Ben seni olduğun gibi kabul etmiyorum, ben seni değiştirmek istiyorum demek. Ne oluyor? Çocuğa saygımız olmuyor. Çocuğumuzla doğaya çıktığımızda bizden bağımsız tüm canlılar saygıyı hak eder düşüncesini çocuğumuzla çocuğumuza söylemiyoruz, sohbet ediyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Örneğin çocuğuma sordum. Sen yılanları seviyor musun? Hayır. Peki elinde bir düğme olsa, o düğmeye bastığında dünyadaki bütün yılanlar ölmüş olacak. O düğmeye basar mısın dediğimizde, ki ben bunu birçok çocukla denedim, hemen hemen hepsi hayır basmam diyor. Yani sen yılanı sevmiyor olsan bile ekosistemin bir parçası olarak yılanın ekosistemde büyük bir rolü olduğunu, bir bütünün parçası olduğunu anladığı zaman çocuk ona saygı duymaya başlıyor. Sevmek zorunda değil ama saygı duymaya başlıyor. Ve çocuğumla ekosistemi konuştuğum zaman bir de ekosistem var. Ekosistem benimle ilgili, benim egomla ilgili. Ego, ekosistem ise dünyadaki her şey bir bütündür ve bir bütünün parçasıdır inancını vermeye başladığım zaman saygı ve empati ile ilgili altyapıyı da oluşturduysam çocuklar işte o zaman doğaya saygı duymayı öğreniyor.
Sadece saygı duymak yetmez, bir de sorumluluk almak gerekiyor. Hepimizin bildiği bir söz var. Yeryüzünü biz atalarımızdan miras almadık, gelecek nesillerden ödünç aldık. Biz doğal varlıklarımızı bu sorumlulukla, bu anlayışla kullandığımız zaman doğa bize olduğu kadar gelecek nesillere de verici olacaktır. Bu sorumluluğu da çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor.